Sevgili koçlar ve bilhassa da sevgili yükselen koçlar, efendim yılın ilk yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ocak iki bin yirmi dördü masaya yatıracağız. Evet, klasik hatırlatmamı yapayım o halde. Evet efendim, öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen koçsanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen koçlar, öncelikle peşin peşin şunu söyleyelim. Ayın üçünde yani üç Ocak'ta Merkür Retrosu bitiyor. Demek ki üçüne kadar sıkıntılı, üçünden sonra daha rahat bir dönem başlayacak. Özellikle bakın retro bitimleri çok tehlikelidir. Yani böyle ayın biri ile üçü arasında çok dikkat. Yani iletişimsel konulara dikkat, ilişkilere dikkat, olabilecek kontrol dışı gelişmelere dikkat. Yani üçüne kadar bir sakin olun. Ee, lütfen kimseyle gerilmeyin. Hani bunlara hep dikkat edin lütfen. Şimdi efendim yirmi Ocak'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda olacak ve Güneş'e Mars da eşlik edecek. Şimdi Oğlak Burcu sizin doğum haritanızda onuncu eviniz, tepe eviniz. Demek ki Güneş ve Mars onuncu evinizde transitte. Bu da demek oluyor ki odağınız ve mücadeleniz onuncu ev konuları. onuncu ev deyince ne gelir aklımıza? Kariyer. Ayrıca toplumsal statümüz, yani ailevi konular, toplum önündeki duruşumuz. Evet efendim, belli ki yirmi Ocak'a kadar odağınız kariyerde. Tabii ki güneşin etkisiyle böyle bir kariyer konuları ön plana çıkıyor. Kariyerden gelecek haberler var. Kariyerinizle ilgili gelişmeler var. Yani konsantrasyonunuz o tarafta. Tabii işin içinde Mars var. Mars diyor ki biraz böyle kariyerde bir takım mücadeleler olabilir ama bir yandan da Mars Oğlak'ta yücelir biliyorsunuz. Gayet güçlüdür. Dediğim gibi mücadeleniz, odağınız kariyer konularında. Şimdi Mars'ın etkisiyle biraz şeye dikkat edin. Bazen üstlerle ufak tefek gerilimler getirebiliyor. Sonuçta işin içinde Mars var. Biraz agresif bir gezegen biliyorsunuz. Bir tek ona dikkat edin. Evet, iş anlaşmaları, iş fırsatları anlamında güzel. İşinizle ilgili bir motivasyon, bir efor anlamında güzel. Ve tabii ki ailevi bir gündem olabilir. Aileden gelecek haberler, aileyle ortak gündemler. Tabii işin içinde Mars var. Acaba bazen aileyle ufak tefek gerilimler getirebilir mi? Getirebilir. Buna da tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Bir de Mars bazen sağlık konularını da tetikleyebilir. Özellikle ailede. Evet, yani gündeminiz yirmisine kadar kariyer konuları ve ailevi gündemler. Gelelim efendim yirmi Ocak itibariyle Güneş Kova burcuna on birinci evinize giriş yapacak.
Ve Güneş'in on birinci evinize girişiyle beraber hem kariyerinize dair hem de yaşama dair umutlarınız, hedefleriniz tazeleniyor. Evet efendim, sürgünden dönen hayalleriniz var. Evet, gayet güzel. yirmisinden sonra da yine odağınız kariyerinizde. Böyle bir tabii on birinci ev kariyer çevrelerini anlatıyor. Sanki böyle bir kariyer çevrelerinde dikkat çekiyorsunuz. Belki sadece dikkat çekmek ya da kariyerde odağınızın olması dışında bir de şöyle bir durumda var. Yani sanki kariyerinizle ilgili yeni planlarınız var. Bir takım hedefleriniz var. Böyle bir motivasyonunuz var. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki on birinci ev hayaller, hedefler evi olduğuna göre genel olarak hani çalışmıyor da olabilirsiniz. Ama sanki böyle bir yeni hayat amaçlarınız, bir takım girişimler, hani bunlar da dikkat çekecek. Ayrıca on birinci ev sosyal hayatımızı anlatır. Sanki böyle bir yirmisinden sonra daha bir sosyalsiniz. İşte arkadaş gruplarıyla bir araya gelmeler, işte biraz daha böyle dışarı çıkma, gezme, hani bu anlamda güzel bir etki açıkçası. Ve gelelim efendim bu ayın dolunayına. yirmi beş Ocak'ta Aslan Burcu'nda. Dolayısıyla beşinci evinizde beş derecede bir dolunay gerçekleşiyor. Demek ki efendim yirmi beş Ocak civarı Aslan Burcu'ndaki dolunaydan mütevellit beşinci ev konuları ön plana çıkacak. beşinci ev konularında bir takım gelişmeler olacak. Peki beşinci evin ilk konusu nedir? Aşktır. Evet sevgili yükselen koçlar, yirmi beşi civarı aşk hayatınızda bir şeyler netleşir. Tabii ki bu netleşmenin ne olacağı sizin biraz da aşk hayatınızla ilgili. Yani çok güzel giden bir ilişkiniz vardır. Mesela dolunay zamanı bu daha böyle hani iyi bir noktaya gidebilir. İlişkinizle ilgili böyle bir takım güzel haberler gelebilir ama çok sıkıntılı bir ilişki vardır. İşte kör bela ilerliyordur, kör topal pardon. E işte o böyle dolunay zamanı belki orada tabii ki ya bu ilişki galiba gitmiyor, bak sorunlar da iyice belirgin oldu da diyebiliriz. Ya da bir ilişki kovalıyorsunuzdur. Dolunay zamanı tamamdır, bu ilişki netleşiyordur. Anlatabiliyor muyum? Evet, beşinci ev çocuklar evimiz. Yani birçok şey olabilir. Ne bileyim, anne baba olacağınızı öğrenirsiniz. Doğuma gidilir. Çocuğunuzun hayatında bir gelişme olur. Hani onun hayatında sürüncemeli bir konu vardır, o dönem haberler gelir. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde olabilir. Tabii ki beşinci ev yeteneklerimiz, kreatif yönlerimiz. Belki böyle, böyle ayın sonuna doğru hani kreatif konularda güzel bir haber. Ne bileyim, belki güzel söz yazıyorsunuz, müzik yapıyorsunuz, tasarım yapıyorsunuz. Hani burada belki bir, bir konuyu nihayete erdirme, belki bir tasarımınızı tamamlama gibi ya da ya ben bir hobiye başlayacağım. Evet, bununla ilgili bir karar, bununla ilgili bir fırsat mesela, anlatabiliyor muyum?
Şimdi beşinci ev tabii ki biraz finansal konularla ilgili, yani yatırımlarla bağlantılıdır. Elbette bir yatırım evi değil direkt ama yatırımla bağlantılı. Belki böyle dolunay zamanı böyle bir yatırımınızla ilgili bir şeyler netleşiyor olabilir. Gelelim efendim Venüs'e. Ee, şimdi yirmi üç Ocak'a kadar Venüs Yay burcunda olacak. Yani dokuzuncu evinizde olacak. E, dokuzuncu evin konuları geniştir. O yüzden örneklerle gideceğim ki her birinizi bir yerden yakalayayım. Çünkü bütün dokuzuncu ev konuları ile ilgili bir gündeminiz olamaz. Şimdi dokuzuncu evin ilk konusu ne? Öncelikle hayata bakış açımız. E, Venüs ne? Sonuçta son derece benefik bir gezegen, iyicil. Demek ki Venüs dokuzdan geçiyor. Aslında hayata bakış açınızı güzelleştirecektir. Tabii ki böyle belli ki bu ay, özellikle yirmi üç Ocak'a kadar tabii Venüs dokuzuncu evinizde Yay'da böyle bir hayata bakış açınızı güzelleştirir. Belki manevi konulara merak, felsefeye merak, yani geniş bir bakış açısı, hayatı bir sorgulama. Bu anlamda gayet keyifli. Tabii ki dokuzuncu ev demek yurt dışı demek. Ne bileyim, yurt dışı bağlantılı ticaretiniz vardır. Yurt dışı için işte vize, pasaport bir şeyler, hani onların peşinden gidiyorsunuzdur. Yurt dışında tanıdığınız biri vardır. Hani Venüs buraları destekler. Yurt dışında tanıdığınız kişiyle olan ilişkiniz anlamında güzel bir destek olabilir. Yurt dışı bağlantılı ticaret anlamında güzel anlaşmalar, haberler gelebilir. Bu vize, pasaport konularını hızlandırır. Hani yurt dışı bağlantılı konularınız her neyse o Venüs orada güzel bir destek verecektir. Dokuzuncu ev eğitimler evi. Bir sınava giriyorsanız güzel bir destek. Ne bileyim, akademik planlar vardır. Akademik konularda güzel gelişmeler olabilir. Evet, dokuzuncu ev mahkemeler evi. Mahkemelerle ilgili bir hareketlilik, oradan gelecek haberler anlamında çalışabilir. Evet, dokuzuncu ev eşimizin ailesi. Eşinizin ailesi, yani eşinizin ailesiyle ortak gündemler, onlardan gelecek haberler vesaire şeklinde olabilir efendim. Evet, dokuzuncu ev seyahatler, belki de durup dururken bir seyahat planı. Ee, bununla ilgili de çalışabilir tabii ki. Evet sevgili yükselen koçlar, aslında rahat bir ay. Dediğim gibi şu üçüne kadar bir dikkat edin. Oradaki Merkür Retrosu son, hani artık böyle Merkür iyice bir yavaşlıyor, duracak. Hani o kısım biraz sıkıntılı olabiliyor ama sonrasında gayet keyifli yani. Kariyer olsun, sosyal çevre ilişkileri olsun, hani birçok konuda hani önemli bir ay, kariyeriniz için önemli bir ay, e, birçoğunuzun da aşk hayatı için önemli bir ay ya da ebeveynseniz çocuklarınızla ilgili konular açısından önemli. Evet efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle.